Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte çok eski ama eski bir karaktere bulaşacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Talking Tom'u kameralara yakalamaya çalışacağız. Son zamanlarda böyle etrafta gözükmeye, yani gözükmeye başlamış arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Bugün sizlerle birlikte bunu test edeceğiz. Biraz sonra sizlerle çıkıp yine eve, dışarı böyle bir sürü kamera yerleştireceğim arkadaşlar. Kameralara bakalım Talking Tom'u yakalayabilecek mi? Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video ben unutmayın. Ben unutmayın dostlarım. Ben yine konuşmayı unuttum ama biraz sonra alışırım yine. Her neyse, aşağıdan hala aranızda kanalıma abone olmayanlar var ki var biliyorum. Bütün videolarımı kaçırmamak için, bütün videolarımdan haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Daha fazla tutman aslında şöyle size Berke Ağıllı kanalını göstereyim. Burada Minecraft videoları çekiyorum arkadaşlar. Benim Minecraft videolarımı sürekli soruyorsunuz. Hala soruyorsunuz bakın, videolarda söyleme rağmen yorumlarda soruyorsunuz. Minecraft videoları nerede diye. Arkadaşlar Berke Ağıllı iki bakın. YouTube'a buraya yazın. Berke Ağıllı iki abone olun. Buraya her gün düzen, her gün değil de düzenli bir şekilde iki günde bir video atıyorum arkadaşlar. Hop buradayım. Mutlaka oraya da abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Daha fazla tutmadan şimdi kameralarımızı yerleştirelim. Dediğim gibi Talking Tom bayağıdır ama gerçekten bayağıdır görmüyorum arkadaşlar. O yüzden biraz heyecanlandım açıkçası. Ne yalan söyleyeyim, biraz heyecanlıyım. Bakalım gerçekten Talking Tom'u görebilecek miyiz dostlarım? Uzun bir zaman sonra bizim <laughs> iki üç önce iki üç sene önce çektiğimiz videolarda bu Talking serisi. Bakalım görürüz arkadaşlar. Şimdi aslında yine her zamanki gibi önceki videolarımı izlemediyseniz, yani izlemeyenler için hatırlatayım arkadaşlar. Bir tane koridora koyacağım. İki tane de aşağı kamera koyacağım dostlarım. Bir tanesi apartmanın kapısına, bir tanesi de bizim apartmanın önünde bir tane elektrik direği var. Elektrik direğinden böyle dışarı doğru. Hani olabildiğince uzak mesafeyi görebilecek doğru. Yine kameralarımızı yerleştireceğim ve bakalım kameraları yerleştirdikten sonra neler olacak, neler bitecek hiçbir fikrim yok dostlarım. Daha fazla tutman, ben şimdi aşağı doğru ineceğim. Ama aşağı doğru inmeden önce şuradan bir benim anahtarımı bulmam lazım. Şimdi burada videoda kullandığım malzemeler var arkadaşlar. Bazen biliyorsunuz lanetli ormana falan video çekmeye gidiyoruz. Ve oraya gidince de şu an göz, şu an hiçbir şey görmüyoruz değil mi biz? <laughs> Lanetli ormana falan da böyle bol ekipmanla gitmemiz gerekiyor. Kablo takıldı. Tamam. Bol ekipmanla gitmemiz gerekiyor. Şurada daha poşet, bakın montlarımın altında poşetler falan var. Bunların hepsiyle lanetli ormana gidiyoruz arkadaşlar ki video çekebilelim. Video çektiğimiz için bunlar, ne, ben niye bunları size açıklıyorum ya? Hadi biz gidelim. Şimdi yine bu saatlerde biliyorsunuz bizim kimse olmuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ışığımızı bir açalım. Sonra hatta şuranın ışığını da açalım. Sonra şuraya bir tane kamera yerleştiriyorum biliyorsunuz. Şöyle bu mekanı görmesi için buraya bir tane kamera yerleştiriyorum. Sonra dediğim gibi aslında gene bir tanesini apartmana yerleştiriyordum zamanında ama bir tanesini belki apartmana yerleştirebilirim. Bilmiyorum, ona şimdi yürürken karar vereceğim arkadaşlar. Önce şimdi ilk kameramızı yine her zamanki gibi şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam, bu kameramızı zaten her zamanki olan yerine koyuyorum dostlarım. Oraya koyduktan sonra şimdi aşağı inmemiz gerekiyor. Sıkıntı da burada. Niye? Çünkü soğuk ve yağmur yağıyor. Umarım kameralar kapanmaz arkadaşlar. Çünkü yağmur yağdığı için kameraya su kaçtığı anda kamera kendini e, güvenli moduna alıyor ve kapanıyor arkadaşlar. O yüzden kameraları bilgisayardan göremiyoruz. O zaman da bir işe yaramıyor. Neyse şimdi apartmanda çok bağırmayacağım. Bu saatte milleti uyandırmak istemiyorum arkadaşlar. Buradayım burada.
O yüzden çok bağırmayacağım şimdi. Ee, şöyle bir şöyle açalım. Hop. Bir tane terlik alalım kendimize. Heh. Tamam mı? Anahtarımız cebimizde, artık kapıyı kapatabiliriz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz normalde bazı videolarımda bir tane e, kamerayı buraya yerleştiriyordum. Ama bu sefer buraya yerleştirmeyeceğim. Çünkü yani buradaki kamera bence yani çok iyi bir yer değil. Zaten sadece bu kısmı görüyor. Yani şuradan, hani şuradan şu kısmı, şu merdiveni görüyor sadece. O yüzden ben de buraya koymaktan vazgeçtim. Bir dakika, görmüyoruz beni. Vazgeçmiştim önceki videolarda ve oraya koymamaya karar verdim. Bir tane apartmanın kapısına koyuyorum ki o şekilde evin, yani apartmanın içine biri girerse görelim diye. Çok da bağırmayayım ya. Neyse bir tane de e, şimdi yine elektrik direğinin oraya koyacağım. Gene aynı yerlere koyarım muhtemelen arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi şu an düşündüğüm kadarıyla en çok yer gören, yani en çok e, hakim tepeler oralar arkadaşlar. Şimdi abo, hava buz gibi, tamam. Yağmur çok yağmıyor arkadaşlar en azından. Şimdi kameramızı şuraya yerleştiriyorum. Yağmur çok yağmıyor çünkü e, yani <laughs> çünkü mü? Yağmur çok yağmıyor, iyi, en azından kameramız kapanmaz arkadaşlar. Şimdi diğer kameramızda şuradaki elektrik direğini arkadaşlar şuna bağlayacağım. Ve oradan şu şekilde şurayı göreceğiz. Yani yolu göreceğiz. Oradan bir araba geçiyor. Şu bir geçsin bakalım. Tamam. Şimdi diğer kameramızda bakın şu elektrik direğini şurasına böyle bir yere koyarım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi dostlarım, yapmamız gereken her şey bitti. Kameralarımızı yerleştirdik. Şimdi tek yapmamız gereken şey odama çıkacağım. Odamdan, bilgisayardan kamera programını açacağım. Ardından kamera programını açtıktan sonra da kameraları izlemeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi apartmanın kapısını bir kapatalım şöyle. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım bakalım arkadaşlar. Ben yukarı doğru tekrar çıkarken çok da apartmanda biliyorsunuz bağırmıyorum arkadaşlar. Bir dakika, şu an gözükmüyorum. Mesela ışık ışık yani. Çok da bağırmıyorum arkadaşlar. Siz de o sırada hala videoyu beğenmeseniz böyle iki saniyenizi bak gece üçünde milleti, komşuları uyandıracağım. <laughs> O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi yukarı geldi şimdi. Kapımızı bir açalım dostlarım. Şöyle hadi bakalım. Hop, kamera fokus atmadı, bir dakika. Aa, kamera fokus atmıyor. Heh, attı. Okey. Tamam, şimdi içeri bir girelim dostlarım şöyle. Tamam. Ardından kapımızı kapatalım. Ve tamam, artık bağırabilirim. Ama yine hala sesim <laughs> yankı yapıyor. Odama girince biliyorsunuz topluyor arkadaşlar. Kamera nereye bakıyor? Hep buradayım. Şimdi bu lambamızı da kapatalım dostlarım. Ardından içeri girelim. Ve tamam, artık <laughs> odamda olduğum için bağırabilirim. Burada benim dokunulmazlığım var arkadaşlar. Ben odamda istediğim kadar bağırabiliyorum. Şimdi kameramızı bir... O, ben siz az önce nereye bakıyordunuz, pardon. Evet dostlarım, bütün kameralarımızı şimdi yerleştirdik. Ve kameralarımızı yerleştirdikten sonra şimdi kamera kayıt programını bilgisayarımdan açıyorum arkadaşlar. Şu anda açtım, tamam. Şu anda kayıtları görüyorsunuz dostlarım. Ben de şu an beni ne görüyorsanız siz de onu görüyorsunuz. Şimdi önce ilk kameramız, yani ilk yerleştirdiğimiz evdeki kamerayı görüyorsunuz şu anda. Ve yani <laughs> Yani evde hiçbir şey yok. Yani olması gereken gibi. Evde şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar. Ki olmasını da planlamıyordum. Önemli olan biliyorsunuz aşağıdaki kameralarımız. Yani aşağıdaki kameralara, yani dışarıda olan kameraları görebiliriz. Yani genelde oradan bir şeyler görüyoruz. Ne diyorum ben bugün ya? Neyse. <laughs> Şimdi bir ikinci kameramıza gelelim arkadaşlar. Ne oldu lan? Heh, tamam. İkinci kameramıza geldik arkadaşlar. Bu da apartmanın dış kapısına, yani direkt o el... Ben bugün konuşamıyorum. O elektrik direğine koyduğum kamera değil de diğer apartmanın kapısı işte. Daha nasıl açıklayabilirim size? İzlediniz zaten videoyu. Apartmanın kapısına koyduğum kamera. Bu da böyle görüyor işte. <laughs> Gördüğünüz yeri görüyor. Ya ben bugün kendimi tela şey aa gerçekten kendimi böyle şey edemiyorum arkadaşlar. Ee, Türkçe yetersiz kalıyor bak. Aa vallahi kendimi <laughs> çıldıracağım şu an, güldüğüme bakmayın, yemin ediyorum o kadar sinirim bozuldu ki. Neyse biz videomuza devam edelim. Kendimi idrak edemiyorum bu arada, hatırladım. Şimdi üçüncü kameramıza gelelim. Bu da sokak lambasına koyduğum kamera arkadaşlar. Şu an burada da gözükür de bir şey yok. Yani üçünde de bir şey yok. Ama biz bekleyeceğiz. Yani daha doğrusu <laughs> sizi bekle, beklen bekleyeceğim arkadaşlar. Ben burada biraz bekleyeceğim ve bakalım bu kameralarda bir şey görecek miyiz? Yani bu kameralardan bir şey geçtiği anda video devam edeceğim. Şimdi biraz sonra izlemeye başlayacağım dostlarım. Ve artık on dakika on beş dakika yaklaşık yarım saat falan yirmi dakika falan genelde bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir şeyler çıkmaya başlıyor. Eğer Talking Tom da gerçekten çıkacaksa bir on on beş dakika çıkar diye düşünüyorum. Ama son bir kez hazır buradayken siz bir, bir tur daha gezelim arkadaşlar. Şöyle bir evdeki kameraya bir tekrar bakalım. Ama dediğim gibi zaten aşağıda gözükmediği sürece, yani aşağıda görmeden eve çıkması mümkün değil. Zaten Talking Tom'un biliyorsunuz teleport, yani bir ışınlanma yeteneği yok. O yüzden önce apartmandan girecek de yukarı çıkacak da bize gelecek de o koridorda gözükecek. Oo, bir sürü iş arkadaşlar. O yüzden önce aşağıda görmemiz lazım. O yüzden hemen şöyle bir apartmandaki ya da apartman kapısındaki kameraya bakıyorum. Apartman kapısının kamerasında da şu an gözükmüyor dostlarım. Gayet şu an sakin ortalık, bomboş ve kimse geçmiyor. Bu saatlerde zaten buradan kim geçecek gecenin üçünde. <laughs> Şimdi diğer kameraya bakıyorum. Sokak lambasına taktığımız kamera, ben bugün gerçekten konuşamıyorum. Bu kamerada da bir şey yok. Üçüncü kamera yani bu. Üçüncü kamerada da bir şey yok. Ve iki kamera daha alacağım yakında arkadaşlar. İki kamerayla birlikte beş kamera yapacağım. Ve onları nereye yerleştirebilirim hiçbir fikrim yok. Evi ve dışarıyı az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Nereye yerleştireyim sizce veya farklı bir fikriniz var mı? Belki benimki, yani arabanın üstüne koyarım bir tanesini. Yani bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Kendi düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben konuşamıyorum bugün gerçekten ya. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum ne yapsak. Aslında kameraları tekrar buradan bir kontrol de edebiliriz. Hani dışarı çıkıp hani kameralara aslında Talking Tom kameraları koyduğumuzu görmüş de olabilir. O yüzden biz hani kameraları böyle... Tamam. Kendi kendimi korkuttum ya. Kameraları hani biz koyarken gördüyse kameraya gözükmeden falan gelmiş olabilir diyecektim de. Yani şuradaki bizim koridora koyduğum buraya gören kameraya gözükmeden gelme olasılığı yok arkadaşlar. O yüzden yani bir şekilde... Ne oldu lan? Kayıt kapanmış.
Arkadaşlar kamera donmuş. Siz, siz acaba siz şu an kamerayı şu an görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyorsanız yorumlara yazın ama kamera donmuş lan. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bilgisayarda yani bilgisayar donmuş herhalde. Ya kamera dondu ya bilgisayar dondu çünkü hiçbir şey yapamıyorum bilgisayarda şu an. Kamera tamamen donmuş, hiç, yani bastığım hiçbir tuş işlemiyor şu anda. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oha, bilgisayara ne oldu?